İstanbul Dişhekimleri Odası mobil uygulaması İDO CEP yayında. İDO CEP uygulamasını telefonunuza yüklemek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ya da size gelen SMS ve maillerdeki uygulama linkini tıklayabilirsiniz. Açılan sayfada telefonunuza uyumlu uygulamayı seçerek yükleme işlemini başlatabilirsiniz. Yükleme işleminden sonra giriş için İDONET bilgilerinizi kullanabilirsiniz. İlk defa giriş yapacaksanız İDO Cep'e kaydol kısmından bilgilerinizi doldurarak SMS ile gelen şifrenizi kullanarak ilerleyebilirsiniz. Peki İDOCEP'te neler var? Oda etkinliklerine tek tuşla kolayca kayıt olabilir, etkinliklere katılabilirsiniz. Tek yapmanız gereken uygulama içindeki etkinlikler kısmını tıklamak. Üye belgesi ve faaliyet belgesi gibi resmi evraklarınızı QR kodlu olarak anında alabilir, odaya İDOCEP üzerinden evrak gönderebilirsiniz. Ayrıca aidatlarınızı güvenli ödeme sistemiyle hızlı ve kolay bir şekilde ödeyebilirsiniz ve geçmiş oda yayınlarına her an, her yerden ulaşabilirsiniz. İDOCEP ile odanız her zaman yanınızda. Hemen indirin. Tüm işlemlerinizi hızlı ve güvenli bir şekilde yapın.